Şöyle bir etrafınıza, evinizdeki eşyalara bir bakın. Büyük ihtimalle çoğunun üzerinde o tanıdık etiket var: Made in China. Peki, bu etiketin arkasındaki görünmeyen hikayeyi, o devasa mekanizmayı hiç merak ettiniz mi? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Çin'in en büyük ekonomik gücünün nasıl olup da en büyük zayıflığına dönüştüğünü ve hayatta kalamayacak kadar ucuz bir sistem yarattığını deşifre edeceğiz.
İşte bu söz her şeyi özetliyor aslında. Birazdan dalacağımız o büyük gizemin anahtarı tam da bu cümlede saklı.
Hadi o zaman hikayenin en başına gidelim. Çin'in o inanılmaz ekonomik dönüşümünün başladığı o ilk günlere.
Bu zaman çizelgesi var ya, aslında sadece rakamlar ve tarihlerden ibaret değil, gözümüzün önünde tarihin en hızlı ekonomik dönüşümlerinden birini sergiliyor. Düşünsenize, bir insan ömrü kadar kısa, sadece 40 yıllık bir sürede yoksulluktan küresel bir süper güce dönüşüm. Akıl almaz bir
Ve bu değişimin ölçeğini anlamak için tek bir şehre bakmak yeterli: Shenzhen. Rakamlar gerçekten inanılmaz. 1970'lerde 30 bin kişilik küçücük bir balıkçı kasabasından bahsediyoruz. Bugün ise 17 milyonu aşan dev bir metropol. İşte bu, o yeni modelin, o patlamanın ne demek olduğunun en somut kanıtı.
Ama bilirsiniz, her mucizenin bir bedeli vardır. Bu akıl almaz büyümenin motoru aslında bugünkü tuzağın da temellerini atan tehlikeli bir teşvikti. Yani işin özü şuydu. Olay daha iyi, daha kaliteli veya daha yenilikçi olmak falan değildi. Tek bir kural vardı. Herkesten daha ucuz olmak. Sadece bu. Bu da neye yol açtı? Yerel yönetimler, şirketler hepsi kâr marjlarını yerle bir eden acımasız bir fiyat savaşına daldı. Bu durumun iki yüzü vardı. Batı için bu bir rüya gibiydi. 5 dolara tişört, 300 dolara son model telefon. Enflasyon olmadan gelen bir bolluk yanılsamasıydı bu. Peki ya Çin için? Orada durum tam tersiydi. Büyüme uğruna karların, kalitenin, her şeyin feda edildiği bir yarıştı. Sonuç ne oldu? Dışarıdan bakınca ilerleme gibi görünen ama aslında herkesi yavaş yavaş dibe çeken bir yarış. İşte şimdi işin en can alıcı noktasına, içe kıvrılma tuzağına geliyoruz. Normalde sosyolojide kullanılan bir terim bu ama artık koskoca bir ekonominin içinde bulunduğu durumu anlatıyor.
Bu tuzağı anlamanın anahtarı tam olarak bu. Şöyle bir sahne canlandırın gözünüzde. Herkesin deli gibi koştuğu ama kimsenin yarışı bitiremediği bir maraton. Şirketler daha fazla üretiyor, daha çok çalışıyor ama karşılığında daha az kazanıyorlar. Rekabet artık yenilik yapmak değil, hayatta kalmak için sadece fiyat kırmaktan ibaret. Sıfır toplamlı bir savaş bu ve sonunda herkes kaybediyor.
Bu alıntı durumu o kadar iyi özetliyor ki, bu kapitalizmin aşırıya kaçması değil, bu kapitalizmin kendi kendini yemesi. Tam da bu.
Ve bu tuzağın etkilerini en net nerede görüyoruz biliyor musunuz? Geleceğin endüstrilerinde. Hani o büyük savaşların döndüğü alanlarda. Mesela güneş panelleri. Dünyanın toplam talebinin 2 katından fazla üretiliyor. Sonuç, fiyatlar bir yılda %40 çakılmış durumda. Elektrikli araçlar deseniz yüzden fazla marka küçücük bir pazar için birbirini yiyor. Bataryalarda evet, küresel hakimiyet var ama kar marjları erimiş gitmiş. Hepsi aynı kısır döngünün içinde debelenip duruyor.
Bu grafik ise durumu daha net anlatamazdı herhalde. Bakın, ihracat rekor kırıyor, endüstriyel üretim rekor kırıyor ama karlara bakın, %20'den fazla düşüşte. Yani fabrikalar hiç durmadan çalışıyor, mal üretiyor, satıyor ama cebe giren para giderek azalıyor. İşte paradoks tam olarak bu.
Peki bu bir kaza mı? Yani bir şeyler yolda yanlış mı gitti? Yoksa bu tablonun bir kısmı kasıtlı bir tasarımın sonucu mu?
Burada adeta silah haline getirilmiş verimlilik diye bir oyun kitabı var karşımızda. Adım 1, devlet teşvikleriyle piyasayı mala boğ. 2, maliyetinin altına satarak bütün uluslararası rakiplerini oyundan düşür. 3, kar etmek zorunda olan rakiplerin iflas etmesini sakince bekle. Ve son adım 4, rakipler gidince fiyatları sen belirle, küresel tedarik zincirini sen kontrol et. Gördüğünüz gibi bu aşırı üretim bazen bir hata değil, küresel tekel kurmak için kullanılan acımasız bir silah.
Ama bu stratejinin inanılmaz bir riski var. Zarar üzerine kurulan bir hakimiyet, zafer değil, sadece ertelenmiş bir çöküştür. Devlet sürekli bu zararları sübvanse etmek zorunda kalıyor. Yani aslında bugünü kurtarmak için yarının istikrarından borç alıyor. Bu da devasa bir mali saatli bomba demek. Yani tablo çok net. Bir yanda geleceğin endüstrilerinde tekel olma hedefi, küresel pazar hakimiyeti hayalleri var. Diğer yandaysa kendi kendini yiyen bir sistem, teşviklere bağımlı bir ekonomi ve kazananı olmayan dibe doğru bir yarış var. Hedefle gerçeklik arasında dev bir uçurum. Ve işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Çin bu tuzağa düşen ilk güç değil. Tarih bu tür örneklerle dolu. Mesela Roma İmparatorluğu. Kölelerin ürettiği ucuz tahıl yüzünden kendi çiftçilerini batırmıştı. Veya Britanya İmparatorluğu dünyayı o kadar ucuz kömüre boğdu ki kendi madencileri aç kaldı. 1980'lerdeki Japonya'yı da unutmayalım. Onlar da mucizevi bir büyümeden sonra aynı kapasite fazlası duvarına tosladı.
Ve bu da bizi o nihai, zamana meydan okuyan soruyla baş başa bırakıyor. Verimlilikte ustalaşan her imparatorluk er ya da geç aynı sınavla yüzleşir. Hayatta kalabilmek için bu durmak bilmeyen optimizasyon yarışını bir anlığına durdurmayı başarabilecek mi? Bu soru sadece Çin için değil, aslında büyümeyi her şeyin önüne koyan bütün sistemler için geçerli. Dengenin kaybolduğu yerde verimlilik bir güç müdür yoksa bir zehir?